Şu anda herhalde hepinizin, pek çok kişinin bir numaralı konusu Elon Musk. Yani Elon Musk'ın daha doğrusu Twitter'ı paralı yapacağım dediği olay. Ya bu arada gelirken çok komik bir şey oldu. Kaş'tan çıktık, Kekova'ya doğru geliyoruz. Şu anda Demre açıklarındayım. Bir tane Rus imdat imdat diye bağırdı. Biz de durduk, ne oluyor kardeşim diye. Dedi ki kayaya çarptık, su alıyor. Bir tane yelkenli 15-20 metre Beneteau. Dedik hemen sahil güvenliği aradım ben. Sahil güvenlik işte gel falan. Adam kilolu da bir Rus. Herhalde sarhoş da, anlamadım tam. Atladı denize. Olaya bak şimdi, ne olaylar yaşıyoruz. Ne maceralarla bu yayınları yapıyorum size. Atladı, bir tane elinde havlu. Havluyu koydu oraya. Ön taraftan çarpmış herhalde. Hadi dedi, ben diyor şeye gidiyorum diyor oradan. Nereye bilmem, Demre'ye gideceğim diyor. Dedim manyak mısın kardeşim, teknen su alıyor. <laughs> Nereye Demre'ye gidiyorsun? Sahil güvenlik geliyorsa git en yakın karaya çek yani şeyini. Adamı karaya çektik ama yani Türkiye'de ve dünyada da biraz böyle bu. Şimdi araba kiralarken ehliyet soruyorlar. Değil mi? Scooter kiralarken hiçbir şey sormuyorlar. Zaten kafana göre kiralıyorsun. Fakat tekne kiralarken de kimsenin bir şey sorduğu yok. Adam belli ki hiçbir tecrübesi yok. Ailesini almış gidiyor. Oysa bizim gibi Ankaralı kaptanlar bilir ki tekneye bindiğin zaman eğer yanında birisi varsa bütün sorumluluk sendedir. Adam sarhoş, saat 11, sarhoş kafa. Bir tane havluyla tıkamış ön taraftaki şeyi. Ben diyor Demre'ye gideceğim. <laughs> Demre'ye 2 saatte gidemez. Dedim değil Demre'ye, sen şuradan şuraya giderken batacaksın zaten. Buradan yetkililere sesleniyorum. Herkese her önde kiralamayın şu tekneleri diyorum yani. Hani bir yaraya parmak basmaya çalışıyorum burada. Görüyorsunuz. Denizde, karada, havada, Cüneyt kardeşiniz her yerde. Ya Aliyev demiş ki ben de togg alıyorum demiş. Ve de togg arabası siparişi vermiş. Makam arabası yapacağım demiş. Al işte ya. İşte bu ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu fabrikayı kurduk ya TOGG'u. En çok neye seviniyorum biliyor musun? Belki Aliyev bizimkilere de bir ilham verir. Yani hep böyle Maybach'lere mi binecek abi? Mercedes'lere mi binecek? Audi 8'ler, Long 8'lere mi binecek? Belki togg sadece mesela ben şuna razıyım. Togg bizim bürokrasinin, mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın araba stokunu karşılasın, ben buna razıyım. Gerçekten bak. Sen ben almayalım. Şart değil. Zaten yani 3 yılda üretse anca yetişir bizim bürokrasiye. <laughs> Haksız mıyım? Benim valim neye binecek kardeşim ya? İtibarsız mı olacak? Benim rektörüm neye binecek? Benim orada müsteşarım neye binecek? Benim orada belediye başkanım neye binecek? Parti lideri başkanım neye binecek? Yani parti de fark etmiyor. İlla AK Parti için söylemiyorum. En kısa konvoy 10 araba. Çakarlarla geliyor. Tok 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 geliyor. Takalım TOGG'u abi. Hatta TOGG'a benim bir önerim var. TOGG'ları çakarlı üretelim. Çakar çakmaz çakar TOGG. Niye? Nasıl olsa bürokrasiye verelim. Sen sağ ben selamet kardeşim ya. Hep bu Audi mi kazanacak? Hep ne bileyim bu Mercedes mi kazanacak? Biraz da bizimkiler ekmek yesinler yani. Bak sırf bunun için bile Türk arabası üretilmesine razıyım. Allah razı olsun Aliyev'den bize bu aklı verdiği için. Şimdi togg üretilmişken eğer herhangi bir lider Yukarıdakinden bahsetmiyorum. Yandaki, sağdaki, soldaki. Eğer gidip Mercedes, Maybach'lere, bilmem nelere binerse bak o zaman bozuşuruz. O zaman yerli araba üretmenin bir anlamı yok. Üretiyorsun, lider binmiyor. Diyeceksin ki yani ne Boeing'e de mi binmesin? Tamam o da binsin. Onu henüz üretmedik. SİHA'ya binsin gitsin demiyorum ben. <laughs> Ama TOGG'u üretiyorsak hadi tamam liderimiz de binmesin de kimse o lider artık. Haziran'da kim olur bilmiyoruz. En azından valimiz, bürokratımız, değil mi? Belediye başkanımız şu TOGG'larla geçsin. Bak kırmızı beyaz çaksınlar, taksınlar çakar çaklar şeyleri de. Hep beraber şey. Bak Mustafa Gül, Sarıgül bile alacak diyor Aslan. Razı mıyız arkadaşlar? En azından bak Aliyev diyor ya, koskoca Aliyev diyor ki Azerbaycan Devlet Başkanı ben makam arabası yapacağım. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Duymadınız. Niye binmesin ya lider diye. Tamam abi binsin diyorum ben de. İlla hep Maybach'e mi binecek yani? Böyle bir Rembrandt tablosu gibi hissediyorum. Arkamda muz, şurada ayvalar, üzümler, şeylerle. Böyle gözükmüyor muyum ama? Bu arada arkadaşlar turizm bitmemiş. Kasım'ın başındayız. Kaş ağzına kadar doluydu. Ağzına kadar doluydu derken akşamleyin boştu da. Etraf yani tur tekneleri falan koylarda hala geziyor. Kasım'ın başındayız ya. Bakan Yanık 3 çocuk fobisinin bu kadar travmatik olduğunu bilmiyordum demiş. Biz demiş yani bir yerden başlayalım dedik, 3 çocuktan başladık demiş. Hatta danışmanlarını sormuş. Ya biz tuhaf bir şey mi yapıyoruz? Ne var bunda işte? Önce 3 çocuğu çözeceğiz. Sonra 2 çocuğu çözeceğiz. Sonra bir çocuğu çözeceğiz. Sonra hatta erkeklere kadar yardım edeceğiz demiş. Düşün bize kadar gelmiş yani. Biz derken ben evliyim de sen bekar erkeklere kadar yardım edeceklermiş. Aile Bakanlığı. Gerçi Aile Bakanlığı bekar erkeklere bakmayabilir. Adı üzerinde Aile Bakanlığı. Muğla Valisi hakkında suç duyurusunda bulunulmuş. Muğla Valisi de soruşturma açmış. Kendisi hakkındaki suç duyurusunu inceleyip suçsuz olduğuna karar vermiş. İşte özlenen Türkiye tablosu. <laughs> Şahane ya. Kendi kendini müfettiş olarak atamış. Demiş ki ben müfettiş oldum şimdi. Deniyorum, şey yapıyorum ve de 4,5 milyondan fazla Alman gelmiş. Bu arada güneydeyim, her yer Rus. Rus, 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 Rus. Ne kadar çok Rus var ya. Bu arada Ukraynalı bir arkadaşımız var. İlginç bir şey söyledi. Dedi ki bakın dedi, Türkiye'de dedi şu anda dedi Ukraynalıların tamamı kadınlar ve çocuklar. Çünkü erkekler Ukrayna'da savaşmayı tercih ettiler. Oysa şu anda Türkiye'deki Rusların tamamı erkek. Çünkü kaçmayı tercih ettiler. Büyük laf dedim. Ben hiç bu açıdan bakmamıştım. Bu arada yeni bir turizm açılmış. iPhone turizmi. Merhaba, ben seyahate gideceğim. Nereye gidiyorsun Kenan? iPhone almaya gidiyorum. Nereye? Gürcistan'a. Neden? Ucuz çünkü. Buradaki 120 bin liralık iPhone orada 40 bin lira. Böyle şeyleri eskiden böyle hani Doğu bloğu hikayeleri anlatılırdı. Abi Doğu bloğuna gittin. Abi hiçbir şey yok adamlarda ya. İşte gittik ne bileyim kazak verdik şunu aldık bilmem kot pantolon verdik bunu aldık diye. Benzer bir durumu Türkiye'de yaşıyoruz.
Çılgın dondurmacı yeni bir şey yapmış. Klip yapmış. Ne zamandır takibimde değildi. TikTok'ta pek gözükmüyordu. Şöyle bir açtım baktım ne yapıyor diye. Dondurmacı, çılgın dondurmacı YouTube kanalı açmış. Kopmuş gitmiş. Adam popstar oluyor. Dondurma satıyor, popstar. Biliyorsunuz Antalya'da. O da buralarda bir yerde aslında. Bir Antalya'da dondurmacıyı mı ziyaret etsem? Gidip iki dans etsek. Millet öyle yapıyor. Dondurmacıya gidiyorsun, dans ediyorsun. Gazetecinin programına geliyorsun, gülüyorsun. Orada gidiyorsun, Oğuzhan haber programı yapıyor. <laughs> Öbürleri bilmem ne yapıyor. Her şey birbirine girdi. Bütün hatlar birbirine karıştı arkadaşlar. Ben bile ne yaptığımı bilmiyorum bazen. Ne yapıyorum diye kendi kendime soruyorum. Gelelim biraz dış haberlere. Dünya Türkiye'nin tahıl anlaşmasını kurtarma çabalarını konuşuyor. Wall Street Journal, NPR, Washington Post, herkes bundan bahsediyor. Tabii bir kısmı bu işin Ruslar kapadı, vanayı kapadı, açtı gibi görüyor. Yani Türkiye'yi tamamen bypass ediyor. Ama biliyoruz ki şu anda Erdoğan'ın kişisel çabaları bayağı bir ön plana çıktı bu konuda. Of of, çok konu var da. İngiltere Başbakanı Sunak sert eleştirilerden sonra karar değiştirmiş. Mısır'daki zirveye gidecekmiş. Ne zirvesi? COP27 zirvesi. İklim zirvesine gitmeyeceğim demiş. Ortalık birbirine girmiş. Şu anda o da onun üzerine geri adım atmış. Hadi ben gidiyorum demiş. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tahıl anlaşması nedeniyle teşekkürlerini sunmuş. Bu arada ilginç bir haber var New York Times'ta Bret Stephens yazmış. Putin Ukrayna'yı Halep'e çevirmesin diyor. Halep'i mahvettiler. Taş üstüne taş bırakmadılar. Böyle bir stratejileri vardı. Umarız bunu yapmazlar diye bir makale yazmış. Biden'dan gaf üstüne gaf. Bu arada The Atlantic'te ilginç bir makale yayınlandı. Cumhuriyetçilerin mecliste ve senatoda ve kongrede çoğunluğa gelirse impeachment, yani Biden'ı görevden almak için hamle yapabileceklerini söyledi. Yakında ara seçimler var biliyorsunuz ve şu anda demokratlar hem senatoda kongrede eşit herhalde 50-50 idi diye hatırlıyorum ya da 51'e 49 muydu? Tam onu şey yapamıyorum, unuttum ama sanki cumhuriyetçiler alacak gibi çoğunluğu her iki tarafta da alırlarsa da sağlık nedenleriyle, bu unutkanlık bilmem ne nedeniyle şeyi impeachment, yani görevden almaya kalkabilirlermiş Biden'ı. İsrail'de seçim oldu, Netanyahu geri geldi. Neden yahu diyeceksiniz? <laughs> Çünkü koalisyonla geri geliyor ama istikrarsızlık orada da devam ediyor. Tıpkı Brezilya'da Bolsonaro kaybettiğini kabul etti. Dedi ki Lula adam kazandı dedi fakat taraftarları kabul etmiyor. Hepsi eylem yapıyorlar ve de şu anda askerin darbe yapmasını istiyorlar. Abi işte bizde millet sokağa dökülür asker darbe yapmasın diye. Adamlar orada sokağa dökülmüş asker darbe yapsın diye.
Her yer gidiyor Mersin'e, Brezilya gidiyor tersine diyebiliriz yani. Diyeceksin ki ne durdun Cüneyt'ciğim? Öyle düşünüyorum biraz, bir dalmışım. Katar'da 2022 FIFA Dünya Kupası'nda hazırlık panolara hadisi şerifler asılmış. Bu arada orada da bayağı bir alkol serbest bırakılmış diye bir şey duydum. Tabii bizi hiç heyecanlandırmıyor. Biz gitmediğimiz için bakalım ne olacak. İngiltere'de bir kadın eşini kiraya vermiş. Ay Allah'ım yarabbim. Neden bu olaylar İngiltere'de oluyor? Ne biçim işler bunlar yani? Ne iş olsa yapıyormuş adam. Yani hemen aklınıza o gelmesin. O anlamda kiraya vermemiş. Tamir, bilmem ne yani o anlamda kiraya vermiş. Amerika'da TikTok'u yasaklamayı yeniden gündemine almış. TikTok'tan rahatsız oluyorlarmış Amerikalılar. Amerika Kongresi Çin merkezli olduğu için TikTok'u yasaklamayı düşünüyormuş. Bu arada James Corden'a bombalama devam ediyor. Amerika'nın ünlü komedyenlerinden bir tanesi Ricky Gervais'in bir şakasını birebir kopyalamış. Tabii ki sosyal medyada ortaya çıkınca da her zamanki gibi alttan alıp özür dilemiş. Ricky Gervais de demiş ki ya olur böyle vakalar, sosyal medya yakalar demiş. Gelirken de Ricky Gervais'in bir filmini seyrettim uçakta. Yalanın ilk keşfedildiği yer mi? Çok matrak bir film bence. Yani bir ülke düşünün, herkes doğruyu söylüyor. Sonra Ricky Gervais yalan söylemeye başlıyor. Bir sahnesi çok komik. Spoiler vermeyeyim ama izlemediyseniz. Özellikle öldükten sonra ne olacak sahnesi bayağı komikti. Ricky Gervais de bizim Cem Yılmaz gibi ya da Şahan gibi. Gerçi Şahan stand-up show yapmıyor ama bazı şeylerini, orada anlattığı hikayeleri filme çekiyor. Ki bu filmde gayet iyi. Yalanın İcadı. Aydın İnan yazmış. Lion King de yazmış. Sıla diyor ki süper bir film diyor. <laughs> Bence de süper bir film. Özellikle öldükten sonraki şeyler. Tabii Ebu Bekir Bey görmesin de şimdi aramızda kalsın. Şimdilik çaktırmayın. O görmeden şey yapabiliriz yani.